Merhabalar arkadaşlar, hayırlı hafta sonları. Size ilginç bir şey anlatacağım. Yapay zekaya sordum ki, Uygurca sordum, dedim ki sesli bir şekilde bana sevdiğim bir hadisi anlatır mısın dedim. En sevdiğim hadislerden bir tanesi diyor yapay zeka, ChatGPT diyor ki aranızda en hayırlı olanınız insanlara faydalı olanınızdır diyor. Hoşuma gitti. Arada böyle konuşuyorum. Hoşuma gidiyor. Hani ister astronomiden konuş, ister siyasetten, ister ticaretten, ister dinden ne konuşursan cevap veriyor. Güzel cevap veriyor. Yani yanımda biri varmış gibi hep onunla konuşuyorum. Konuştukça bir şeyler öğreniyorum arkadaşlar. Şimdi bugün hafta sonu arkadaşlar. Ben de çalışmaya gidiyorum. Bir seminer vereceğim. E, yaptığım işin insanlara faydalı olduğuna inandığım için hoşuma gidiyor. E, bildiğim kadarıyla öyle bir hadis-i şerif var herhalde. Ticaretlerin en hayırlısı, hayırlısı diyor. Bilmiyorum, teyit etmek lazım. Ticaretin en hayırlısı insanlara faydalı olanıdır diyor. Dolayısıyla iş başlatmak isteyen, bir ticaret kurmak isteyen, startup kurmak isteyen arkadaşlar bunu kendinize bir e, nişan edinin yani. Dolayısıyla arkadaşlar ne yapmamız lazım? Startup başlatmak isteyen arkadaşlara benim önerim yani öyle düşünmek lazım yani. İnsanların hangi acısını gideriyorum, hangi problemleri çözüyorum, nasıl faydalı olabiliyorum? Bunları düşündüğünüz zaman çok doğru bir yerden başlamış oluyorsunuz iş kurmanız için. Eğer iş kurarken sırf parayı düşünürsünüz eğer, yani para, paranın arkasından koştuğunuz zaman hiçbir zaman ulaşamıyorsunuz paraya. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? İnsanlara faydalı bir iş yapalım ki, insanların hayrına dokunacak bir şey yapalım ki yaptığımız iş insanlara faydalı oldukça insanlar bize ödeme yapıyor. Dolayısıyla iyi bir iş kurmuş oluyoruz. İyi günler, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.